Edirne halkı olarak elimizden gelen ne varsa maddi manevi her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Biz emlakçılar olarak, dernek başkanı olarak ben e, emlakçı arkadaşlarımızla görüştüğü bunların e, aldığımız kararlar neticesinde kesinlikle komisyon alınmayacağı konusunda. Hatta gücü olan emlakçılar bir kira, iki kira gibi hiç olmazsa kira ödemese dahi yani bir iki aylık bunların elektrik, su ve doğalgazlarını ödemeleri konusunda duyuru yaptık. Bu dönemde duyarlı olmak zorundayız. Edirne halkı olarak da kiraya vereceğimiz evlerde Edirne halkı kendi verdiği evde e, hiç olmazsa bir ay, yani en kötü ihtimal bir ay geç başlatsak o da fazla bir zarar etmez veya gücü oranında yardımcı olmuş olur. Bu şekilde de halkımızın destek vermesi konusunda ricamız var. Depremzedelerle ilgili e, çalışmalarımız var. Onlara destek konusunda e, yardım olsun veya işte bunların ihtiyaçları yataktı, mobilyaydı, halıydı. Bunlarla ilgili sende bütün malzemeler var değil mi bunlarla ilgili?
Var, hepsi var. Depremzedelere bununla alakalı yani fiyat listesiyle çalışıyoruz. Bu fiyat listelerin yarı fiyatını uygularız. Her şey bize ait. Yardımlarımız olsun yeter.
Yardımlarımız olsun, bir desteğimiz olsun.
Hem kentsel hem sermaye.
Bizim de bir katkımız olsun diye Edirne'ye gelen depremzedelere yani ne e, hibe olarak da verebileceğimiz mallarımız var, ürünlerimiz var. Hem de normal fiyat listesinden de yüzde elli iskonto yaparak hepsine vermeye gayret edeceğiz. Kim gelirse kapımız açık. Yeter ki onlar memnun olsun, mutlu olsun, hayata sarılsınlar. Hayat devam ediyor. Hep birlikte bunun üstesinden ülke olarak geleceğiz.